Allahümme haricna min zulümatil cehli ve akrimna bi nuril fehm ve enşur aleyna hazaine ilmike ve fadlike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme gınina bil ilm ve zeyyinna bil hilm ve akrimna bit takva ve cemmilna bil afiye. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elikna bis salihin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma fi ilmillah. Salaten daimeten tedumu bidevami mülkillah. Kim okuyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Kâlel müellif rahimehullah. Faslun fi ma'rifetil mevcudati vel farqi beyne sıfatil ezeliyyeti ve sıfatil muhdesati.
Evet, bu fasil neden bahsediyor bize?
Fi ma'rifetil mevcudat
Mevcudat, var olanlar.
vel farqi beyne sıfatil ezeliyyeti ve sıfatil muhdesat.
Evet, ezeli sıfatlarla sonradan yaratılanların sıfatları arasındaki fark.
Fel mevcudatu kulluha ala darbeyn.
Mevcudat, var olanlar ikiye bölünmüştür, iki sınıftır.
Muhdesun ve kadimun.
Sonradan meydana gelmiş, bir de evveli olmayan kadimler.
Fel muhdesu kullu mevcudin sivallahi azze ve celle.
Evet, mühdes, sonradan var olanlar Allahu Teala'dan başka olanlar hepsi sonradan var olan.
Ve vücudul muhdesi yeteallaku bihi et-tagyidu ve tahsisu ve tahyiz.
Evet, muhdisatın varlıkları kayıtlanır. Neyle kayıtlanıyorsa o şekilde olurlar, tahsis edilirler. Niçin nereye nereye olacaksa orada hiç eksiklik olmaz. Kaç damla yağmur yeryüzüne dünya yarattığı müddet tamlayacaksa Allah onu da tahsis etmiştir. Bu tamlayacak yağmur nerede tamlayacak, ondan hangi canlı faydalanacak, hangi bitki faydalanacaksa ona tahsis edilmiştir.
Ve tahyiz.
Ha?
Ve tahyiz.
Tahyiz efendim. Hayyiz.
Ha, mekanlaştırılmıştır.
Vel kadimu huvallahu subhanehu.
Kadim Allah Celle Celaluhu'dur.
Ve vücuduhu alel itlaqi.
Onun varlığı mutlak varlıktır. Onun varlığından başkaları mukayyet varlıktır.
Li'ennehu gayru mugayyedin bi zamanin.
Çünkü o zamanla kayıtlı değil.
Ve la muhassisin bicihetin ve la mekanin.
Bir cihette, bir mekanda tahsis edilmiş değildir.
Yeteala an sıfati halqihi.
O yarattığı mahlukun sıfatlarından âlidir. O çok üstündür onlardan. Hep mahlukun sıfatı zelildir ama onun sıfatları âlidir.
Leyse huve bi muttasilin ve la munfasilin.
O bir şeye bitişik olmaz, bir şeyden de ayrı olmaz.
İz kullu muttasilin telmisuhu el-eyda.
Eydi.
Ne diyor?
El-eydi.
Kullu muttasilin
Evet, hep bitişik olan şeyler.
telmesuhu el eydi. Lems.
Ha.
Telmesuhu'l eydi.
El yapışan bir şeydir ki, el yapışır gibi bir yere yapışır demek. Müttesil ise bir ele yapışır. Elle yapışan gibidir.
Ve kullu munfasilin tudrikuhu el-absar.
Her ayrılan şeyi de kendi varlığından ayrı olanı da gözler görürler.
Ve huve subhanehu kahirun fevka ibadihi.
O Allah Celle Celaluhu kullar üzerine kahirdir. Kahariyeti bütün hükmünü var etmekte, yok etmekte, her sahada onunla infaz etmesini kahir ilahi denilir.
Ve fevqiyetuhu fevqiyetul celal vel azameti vel kemal.
Evet, onun üstünlüğü ise celalının üstünlüğüdür. Yani üstte düşünmeyeceksin hali değil. Onun <clears throat> fevkiyeti celalı, celaliyle üstündür.
Vel izzeti vel iqtidar.
Evet, izzetiyle üstündür, kudretiyle, iktidar, kudreti her şeye. Mesela arş üzerinde dedik mi, kudreti arşa da geçerlidir.
La fevqiyetul mekani vel cihati.
Evet, mekan üstünlüğü değil, alt sağ sol cihetlerinde üstünlüğü değildir.
Fe innehu münezzehun anil emkani vel cihati
O Allah Celle Celaluhu mekanda ve cihetlerden münezzehtir.
vel fevqiyati ve tahtiyati.
Üstten alttan münezzehtir.
Bel huve ganiyyun an cemi'il cihat.
Belki o Allah muhakkak ki bütün cihetlerden ganidir, ihtiyacı yok cihete.
Bel huve mütealin
Çünkü cihadi olsaydı cihetler onu içerisine alır, sinirli olur. Onun cihati olmaz. Evet.
عن الحلول fil arşi vel kürsiyyi ve semavat.
Muhakkak ki o halidir hülül etmekten. Hülül ne var? Havanın her şeyin içerisine girmesi gibi. Bir şeyin içerisine girse o zaman hülül etmiş olur. Veya suyun pamuğun içine sirayet etmesi gibi. Onların hepsinden münezzehtir.
Faslun fi nefyil kabliyeti vel ba'diyeti anillahi subhanehu.
Fil
Fil kabliyeti.
kıbeliye mi?
Kabil vel ba'd.
Ha?
Kabliye vel ba'diye.
Ha.
Öncesi ve sonrası.
Evvelce sonundan münezzeh.
Fallahu azze ve celle ezeliyyun kadimun.
Allah Celle Celaluhu ezelidir, kadimdir. Kadimdir. Tabii ki oku bakalım nedir.
Ve ismul kadimi lillahi azze ve celle mevzu'un lil kıdemil ebediyyi.
Evet, biz bir kadim evvel deriz ama mahlukun evvelinin daha evveli olabilir. Halik'in o evvel kadimdir dediğimiz vakitte onun evveli, kıdeminin evveli olmayan bir kadimdir.
Ve la lehu subhanehu bidayetun evcede minha nefsehu.
Onun içinde bir başlangıç yok ki nefsini orada meydana götürmüş.
Bel huve daimun fi kıdemihi bila bidayetin yentehi ileyha kıdemuhu.
Muhakkak ki o Allah kadimdir, bir başlangıç yok ki onun evveli o başlangıçta başlamış olsun, oraya nihayet bulsun.
Bel kıdemuhu daimun kable vücudil halqi bila bidayetin.
Muhakkak ki onun varlığı mahluk olmadan evvel başlangıcı olmayan bir kadimdir.
Ke devami begaihi ba'de vücudil halqi bila nihayetin.
Nasıl ki bekası devam edecek mahluk var olduktan sonra mahluk gider vel evvel vel ahir, o gene bekası aynen devam eder.
Felemma istahale aleyhi subhanehu en tekune li begaihi nihayetun
Ne zaman ki onun bekasından nihayet olması ki muhal oldu,
istahale eydan en tekune li gıdemihi bidayetun.
o zaman başlangıcında da nihayet olması o da muhal oldu.
Yeteala an zâlike uluven kebira.
Allah-u Teala bunların iki tarafından da âli ve yücedir.
Faslun fi nefyil hareketi ve sükûni anillahi subhanehu.
Evet, bu fasılda Allah-u Teala'da hareket ve sükûnden münezzeh olduğu hakkındadır. Müteherrik mi, sakin mi? Ne müteherrik ne de sakin.
Fel hareketu ve sükûnu la yasihhani illa min ta'aqubil a'radi alel ecsami vel cevher.
Evet, sükûn ve hareket cisimlerin değişmesinden meydana gelir. Arıza olur. Bir yerden bir yere döneceksin, oradan oraya döneceksin. Onlardan Allah münezzeh.
Li'ennel ecsame vel cevahira mahallul a'radi.
Cisimler, cevherler, cevher zatıyla kaim olan şeylere denilir. Yani altın, gümüş değil. İşte bu binalar, görülen her şey cevherdir. Ama bir de bakarsın ki arazlar sonradan arız olan hallardır. Onu kaldırırsın, getir o yana korsun. Eni var, boyu var. Bunlar hep sonradan olan şeylerdir. Hadistirler.
فَإِذَا حَلَّتِ الْأَعْرَاضُ وَالْجَوَاهِرُ بِالْأَجْسَامِ تَحَرَّكَتْ.
Evet. Ne zaman ki cisimde ne demişti?
Halletil a'radu vel cevahir.
Evet. Araz cevherlere taarruz edince o zaman hareket meydana gelir. İşte ihtiyaç doğacak. Oradan oraya, oradan.
Hulul edince.
Ve izâ irtahalet anha sekenet.
Evet, o arız olan hal gidince ondan sakin olur. Yani onu hareket ettiren bir hal var. Ona hulul etmiş, hareket ettiriyor. Bedenimiz de öyle. Ama o gitti mi o zaman olduğu yere sakin kalır.
Vallahu subhanehu leyse bicevherin ve la aradin.
Allah Celle Celaluhu cevher değil, araz değil. Cevher olmadığı için araz ona tesir etmez. O zaman da hareketten münezzehtir.
Fe innel cevhera yumessu vel arada yuhassu.
Evet. Cevher
Yumessu.
yapışır bir yer.
Vel arada yuhassu.
O da arazda sınırlıdır. Yani eni boyu altı üstü var ya, onlar da arazdırlar, sınırdırlar.
Vel alemu bi eserihi ala zarbeyni la selase lehuma.
Alem bir tabi esriye, kül başlı başına.
Bi esri, bi kullihi.
Esri başı başına alem ikiye bölünmüş olur.
Sakinun müteharrikun.
Ya sakindir ya hareketlidir. Ya duruyorsun ya geziyorsun. Kainatta dönüyor ya duruyor.
فإذا اتصف العالم بأسره وبالحركة والسكون.
Esrihi.
فإذا اتصف العالم بأسره بالحركة والسكون
Bir alem başlı başına ya müteherrik ya hareket ediyor ya sakin. Onunla gibi vasıflanıyor.
والعالم بحركته وسكونه صنعة من صناعي الله سبحانه.
Evet, hareket eden, duran alemler Allah'ın sanatlarından birileridirler.
فاعلم أن الصنعة لا تشبه صانعها.
O zaman bileceksin ki sanat sanığına asla benzemez. O mesnudur, bir şey yapamaz. O sanıdır, her şeyi yapar.
والعالم هو كل ما سوى الله عز وجل.
Alem denildiği vakitte Allahu Teala'nın varlığından başka her şey alemdendir.
Velev ittasafel bari subhanahu bil hareketi ve sükuni
Evet, Bari Teala hareket sükûnle vasıflanacak olsaydı,
lekâne fevkahu muharrikun yuharrikuhu.
ya o zaman onun üstünde bir kuvvet gerekirdi, onu hareket ettiriyor. Veyahut da onu durduran bir güç var, bir ihtiyaç var.
Ve tettasilul uqulu bil ma'rifeti sıfatihi li'en ve tettasil
Evet, onun akıllar bunun sıfatlarını bilmekle vasıflanır. Zatını değil. He.
لأن العقول تتأتى منها معرفة الحركة والسكون.
Evet, akıl hareketi sükûnü bilir ama zat-ı ilahi de hareket sükûn olmayınca orada bile durur da. Şimdi düşünür ki nasıl olacak? Ne harekette ne de sükunette. Akıl geçemiyor. Akıl geçince halik olmaz çünkü. O aklın ötesindedir.
لأنهما من صفات المحدثات.
Evet, bunlar aklın bulacağı şeyler sonradan icat edilenlerin sıfatlarıdır.
والحركة والسكون ينقطعان وينعدمان من أجل العلل الداخلة عليهما.
Evet, hareketle sükünse bir sebep girer araya. Bazı sakin olan harekete geçer. Bazı da hareketli olan sakin olur.
لأن الحركة تبطل وتنعدم عند مجيء السكون،
Sükunet gelince hareket gider ve yok olur.
والسكون يبطل ويعدم عند مجيء الحركة.
Hareket geldiği vakitte sükunet yok olur gider.
وكل صفة تبطل وتعدم فهي محدثة.
Herhangi bir sıfat yok olur, değişirse o zaman muhdestir demek, hadistir.
وصفات الله تعالى لا تبطل ولا تعدم ولا تتغير،
Evet, Allah'ın sıfatları yok olmaz, teğyir olmaz ve batıl olmaz.
لأنها صفات الكمال.
Çünkü Allah-u Celal'ın sıfatları kemal sıfatıdır.
فلما وجدت العقول أنه لا تجوز عليه الحركة والسكون
Detil.
Ne zaman ki akıllar öğrenilecek ona hareketle sükun olmaz.
عجزت عن التكييف والصفات.
عجزت عن التكييف.
Kayıtlanmaktan ve
Ve sıfati.
والصفات.
Allah-u Teala'nın sıfatlarını bilmekten de aciz olmuştur.
لأن العقول لا تعرف إلا الحركة والسكون.
Çünkü akıl ancak hareket ve sükunette olanları bilir. Sakin olmayan, hareketli olmayan bir varlığı zaten akıl hiç bulamıyor. Bulamaysa ona hareket ve sükûnu isnat etmesi de asla mümkün olmazdı.
ولا تعرف لهما ثلاثا أصلا.
Onların da üzüntüsü yoktur.
Vallahul muvaffiku lis-savab.
Evet, doğruya muvaffak kılan yalnız Allah'tır. Tamam mı?
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Rabbil alemin.
Evet.
Ne geldi?
Fi nefyi tahyili ve tekyif ve temthili ve telvin anillahi teala.
Ya, Old Bek.